Bana bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekiple beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Ahmet Faruk var. Ee,
Manyak bir video.
Ozan var, Yiğit Mert var, Ferhat var ve ben Ayaz var. Ee, bugün bugün e, hesaplaşmada en iyi promuz kim?
Hi guys bro. Manyak.
beş tane karakterimiz var. O karakterlerin beşi ile oynayacağız. İlk karakter karakterimizin ismi söylüyorum.
Piper. Piper.
Colt.
Colt.
İkincisi Bo. Üçüncüsü sekiz bit.
Piper de. Piper de. Artık.
sekiz bit.
Seçsene oğlum koltuğu.
Dördüncüsü Nita.
Piper demezsen döverim.
Beşincisi Dynamike. Altıncısı
Beş tane olacaktı.
burada yok. Beş Yiğit Mert'te yok ya. Altıncısı
Piper yok mu sende? Yok. Bir yap.
söylüyorum.
Bir yap.
Altıncısı.
Brock yap.
Altıncısı yap. Brock.
Yes.
Yes be.
Tam koltuğu seçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk hangiydi?
Colt.
Unuttum. Colt. Herkes Colt alsın.
Ben aldım.
Aldık. Herkes aynı yıldız gücü.
Hayır ya, istediğini alsın.
Yaylı çizmeler.
Arkadaşlar ilk yerde kafa kafatası deresinde oynayacağız ve başlıyoruz.
Yine
Kara Kartal Mert başla. Başlat.
O benim ya.
Lan botları da saydı.
Biz profesyonel Tozufiye Furya.
Ya abi.
Arkadaşlar bu oyunda botlar da yer al
Botlar da olsun bence, daha mantıklı olur.
Aynen.
olmayacak.
Biz profesyonel Tozufiye Furya.
Hayır ben. Hayır ya, botlar çok
Oğlum ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Ama botlar çok.
Du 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 du.
Aa, ne yapıyorsun ya? Lan! Vero vero vero.
Arkadaşlar Yiğit Mert'i
Gel gel gel.
Biz profesyonel
öldürdüm.
Gel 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 gel.
Tozufiye Furya.
Tamam.
Oradan Yiğit Mert'i sildim.
Lan botmuş. Lan bot.
Gel bakayım.
Lan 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 lan.
Hayır.
Ahmet Faruk'u tutuyorum ben.
Bot, bot beşe karşı gitti.
Ananı öldüm ben.
İyi de biz Ferhat'la kaldık ve biz Ferhat'la sıkıntı var ki.
Ha bu arada ben de varım.
Biz Ferhat'la timiz.
Danın.
Bizi en son alırsak gitti.
Bir kişi daha gitti arkadaşlar, bot. Bence botlar olmasın.
Evet.
Yani botları birazdan kapat.
Ya
Bu maç ne?
Kapatacağım arkadaşlar. Bu hazırlık maçımız. Baba bak Ferolite.
beş kişi. Ya ben gitme.
Çekilin bana koylan. Veri veri var. Onun üzerinde.
Ben öldüm.
Oha.
Sekizlik bot. Oğlum benden daha fazla yük yapmış.
Oğlum beni izleyen var mı?
Ben ikilik bu ya.
Kanka ben de sekizliyim.
Allah.
Herkes bana baksın bir.
Ben izliyorum şu anda seni.
Sen en Ahmet Faruk savaşıyor musun?
Bana zor var. Çelik yelek al. Sabahıma tatil. Nana nay nay. Nana nay nay.
Allah senin belanı.
<laughs> on bir hevesli.
Ağzını burada ne? Mo mo
<laughs>
Ultiyi başka?
mo Bana peri var.
Nana na. Morting Shirt Straje ağırlasın.
Mortinger Streiser.
Dur.
Doğrusunu söyleyeyim.
Ben niye noobum? Ben noobum. Ben noobum bak. Noobum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Abone olmayın buna ya. Benim kanalım da var.
Şerefsiz.
Şaka şaka yaptım.
Arkadaşlar film.
Arkadaşlar abone olun.
Arkadaşlar ne olur abone olun.
Arkadaşlar Timsah Reis'e abone olmayı unutmayın.
Botları kapat, botları.
Evet.
Timsah Reis T R yakında Mobizen'i izleyebilirsen.
Arkadaşlar başka kişinin kulübü var mı?
Başka kişi Timsah Reis'e abone olmayı unutmayın bu arada.
Benim var, benim var.
Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oktay, Oktay'ın ayaklarını.
Kod, kodla beraber başlayacağız.
Al sen.
Başlayın, hazır verin.
Hazır.
Ben hazır verdim.
Hazırdayız. Hazırdayız.
Evet.
Ben az önce vermemiş.
Asker selamı verelim buradan.
Arkadaşlar yanımda kim var? Aha.
Bağırmayın.
Bu kim? Bağırmayın.
Bilmem kim.
Tim olmak yok.
Yo, kim ya?
Tim olmak yok. Hadi be, öldüm.
Ayaz gitti. Kanal sahibini öldürdüm.
Mustafa.
Arkadaşlar kanal sahibi öldürse artık
Ben izliyorum sizi.
Tim yok bu arada.
Ben öldüm. Tim olan elenir.
Ahmet Faruk bana saldırma.
Birinci olan puan alıyor.
Oh! Asıl maç değil mi bu?
Evet.
Ha bu arada bir şey diyorum.
Beni birisi arıyor.
Bir şey diyeceğim. Birinci olan maçı alıyor. Yani bir puan alıyor. Evet, bir kişi daha gitti.
Karşıda bir...
Kara Kartal Mert gitti. Ferhat.
Ne vuruyorsun la gerçek?
Ozan var, Ozan.
Ozi!
Ee, aa, oha. Ahmet Faruk'a gel. Aha, aha. Kim alıyor? Tamam, Ozan aldı orayı. Ferhat sen kanka garanti yine öleceksin ya.
Evet ya. Ferhat özledim.
Ferhat vurma oradan. Bence ulti.
Bence de. Yoksa...
Oha. Ahmet Faruk
Onu, onu,
Ahmet Faruk şu an onluk.
Ananı ulti yanlış yaptım.
Gittin, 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 kullanacak birazdan sana. Ferhat'a kullanacak. Ama kullandı ama olmadı arkadaşlar.
Benim aksesuarım kalmadı ya.
Evet.
Ya benim üç tane, benim üç tane var.
Oo, topuk topuk canım az.
Arkadaşlar,
Üç tane mi?
Evet, üç tane aksesuar.
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oynayan kişiler konuşabilir. Oynamayanlar elen konuşamaz. Başlayın.
O zaman bak.
Sen niye konuşuyorsun o zaman?
Ne konuşuyor mu?
Ne?
O zaman gelse de öldüğüm dedim.
Arkadaşlar Timsah Reis kanalına ve e, Ayaz'a abone olun.
Ayaz Canbay. O.
Ananı.
Şeklimi değiştirdim bu arada.
Neden?
Tipli bir adam yaptım.
No.
Ben kızıyor, bağırmayın, bağırmayın.
Diyor.
Hayır.
Artık ölün yani.
Artık öl be, öl, öl.
Ozan mekanda. Ozan me Ozan.
Oziş.
Ne ya?
Faruk gitti.
Bak çekeceğim oradan kabloyu da.
Faruk. Ah.
Şarjınız da olmayacak.
Turnuvadayız bak.
Buna odasın.
Videoda değil miyiz biz?
Evet videodayız. Evet.
Ünlü olan
Ahmet Faruk öldü. Ozan'la Ferhat arasında geçiyor maç.
Ozan kazandı. Çok basitsin.
Ne bağırıyorsunuz siz böyle?
Bağırmıyoruz ki.
E ses geliyor.
Ben bağırmıyorum.
Canlı yayındayız birazcık. Sesli
Bu.
İkinci maç.
olabilir misin? Videodayız.
Eziklemezin sesi çok çıkıyor.
Sen bağırıyorsun.
Ben bağırmıyorum.
Videodayız. Arkadaşlar ikinci karakterimizi söyleyeyim.
Babamla sen ben bağırmıyorum.
İkinci karakterimiz.
Şurada oynarsanız ya.
Şarj, şarjda.
Baba.
Ha evet.
İkinci karakterimizi ben seçiyorum. Onlar şakaydı.
Evet.
İkinci karakterimiz Tik.
Vay namussuzlar sizi vay.
Tabii.
Tamam, tik de artık e, vardır yani. O, otomatik do doldurma çok iyi.
Lan. Aha dur.
Şimdi arkadaşlar taş taşkınında
Seçelim.
Colette olursa
oynuyoruz. Taş taşkınında tek hesap.
Ee, Colette hiçbirimizde yok.
Hadi hazır verin.
Colette bizi öldüremez.
Hazır verin, hazır.
Bir dakika, birisi geliyor.
Çekil oradan. Hadi hazır verin.
Hazır verin hadi.
Ben hazırlandım.
Öbür hortumu takacağım. Buraya kadar uzanmaz öbür hortum.
Bizi koru.
Geliyor, birisi geliyor.
Kim geliyor?
Naki abla.
Naki abla ya. Tam
Şu toplan bakalım.
Okey.
Ferolite.
Serhat.
Aa, Ferhat'ı gördü birisi.
Ben gördüm.
Ha. Arkadaşlar merhaba.
Ben gördüm.
Ha.
Diyecek kadar cesur musun?
İkilik oldum. <laughs>
Hey, Yiğit Mert''i buldu.
Ben ilk...
Aa, Mert'i Yiğit Mert'i buldum.
Ana. Hepsi onun buraya gelmiş.
Aa, Ferhat'ı buldum.
Ananı vurdum.
Ferhat'ı gördüm, Ferhat'ı. Ulti dolduran var mı?
Siz kavgadasınız.
Ben do do dolduramam.
Kanka ben Ferhat'ı alacağım da alamıyorum.
Ben de doldurdum.
İyi de herkes kavgada, ben ortadayım.
Fero, Fero öldü.
Ferhat gitti. Ferhat, aa, Ferhat'ı aldım.
Hayır öldü.
Kara Kartal Mert'in son sözleri nedir?
Hayır.
Oğlum orası mayın bombalamaz.
Oo.
Ben bir beleş aldım.
Oğlum adam beleşe aldı ya.
<laughs> Beleş aldım.
Arkadaşlar bu arada bekleyin.
Ama tik olmaz ki, çok kötü.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi e, iki, iki puan, ikinci puanı Ahmet Faruk.
Ahmet Faruk'la ben birim.
Evet arkadaşlar, Ozan da Ahmet Faruk birinci. Şimdi sıradaki karakterimizi söylüyorum, hazır mısınız?
Oo.
Şimdi bize giden Poco verir.
Bir de bir, bir de.
Poco verir. Ben söyleyeyim.
Nita.
Oh be, kurtulduk be.
Ta.
Oğlum bunun yıldız aksesuarı çok güzel.
Benim az sosyal var.
Hiper ayı alın arkadaşlar.
Hem de iki tane sanıyor.
Bu sakızı çiğneyip buraya.
Hazır veriyoruz.
Biz sakız çiğnemedik.
Gitam yok benim. yirmi seviye.
O sizden geldi oraya yeşil bir şey.
Arkadaşlar üçüncü puan kimin olacak?
Benim kendi gitam var.
Bu arada sıfır puanlar eleniyor, haberiniz olsun. üç tur sonra sıfır puanı olan arkadaşlarımız elenecektir. Herkes puan alsın.
<laughs>
Benim puanım var.
O yüzden Ahmet Faruk'la Ozan tur geçti. Garanti oldu.
İnşallah ilk ben, ben.
Hepsini kazanırsak ne olacak?
E, aa Ayaz'ı eleyelim. <laughs>
Hayır oğlum. Delirmeyin, manyak mısınız? Ben videodayım.
Haritayı değiştirmedik bu arada.
Tamam, sıkıntı değil.
Ya, ya niye geliyorsunuz
Git lan şuradan.
Ben kandım.
ya?
Siktir git amına koyayım.
Niye geliyorsunuz ya?
Nita'yı sevmediğim karakter var ya ama iyi oynuyorum.
Ya gidin ya.
Git lan şuradan.
Ayaz da pro.
Yuh.
Ferhat vurma, Allah'ını seviyorsan vurma.
Dınınını.
Vuruyor.
Kaç kaç.
Kanal sahibi ölmek üzere. Kanal sahibini şey
Nita.
Anasını.
yapın.
<laughs>
Ebesinin nikahını.
Ozan Ferhat Ozan Ferhat.
Nasıl yaptığımı bir görseniz.
Ben şu an arkadaşlar kutu biriktiriyorum.
Ben de üç yüküm var benim.
Benim de dört.
Ozan'ın ayısı, ayısı öldü.
Ozan'ın karısı.
Ayısı öldü.
Ozan'ın karısı.
O zaman ayısı çok güçlü ya, beni öldürdü.
Oha ben bir sürü şey buldum. Ozan. Ozan.
Ya bir yürü git ya.
Abi. <laughs> Ozan gidiyor.
Saldırma bana ya.
<laughs> Ozan'ı da aldım. Kim kaldı geriye?
Ben.
Ahmet Faruk.
O zaman bin üç yüz oldu.
Ya ben böyle.
Allah için iki A Ayaz alsın ya. Doğru, Ahmet Faruk iki olursa sıkıntıya gireriz.
Neden?
Kanka neredesin?
Bir şey diyeceğim.
Sen neredesin?
Ben seni bilmiyorum neredesin?
Oo, Ahmet Faruk'un üç yükü var.
Bom biri bom biri biri bom bom.
Yeah.
Bu arada benim... Tamam.
Ana.
Easy cheesy. Aldık.
Evet tamam, iyi o zaman.
Poco kesin Poco.
Evet arkadaşlar.
Poco yapma.
Pogo.
Poco yapma.
Pogo yapma, Pogo yapma.
Şimdi sıradaki en iyi karakter.
En iyi dediyse yanlış Pogo.
Jack, Jackie.
O açıklama yapma.
Tamam tamam iyi.
Çekeyim.
Hızlı koşmayı seçiyoruz. Başka asker, asker aksesuarı yok.
Ve Kaya Savaşı.
Sağlam kask. Kanka yıldız, ikinci yıldız gücü daha iyi. Sağlam kask.
Aynen.
Evet.
Ay! Oğlum emin misin bak videoda olduğuna?
Evet kanka eminim. Şu an onuncu dakikasındayız.
İlkmer, İlkmer hazır ver.
yirmi dakika olacak sanırım.
Bir şey diyeceğim. Ee, Ferhat, Yiğit Mert dikkatli olun. Bence siz maçta pusun. Niye biliyor musunuz?
Yiğit hazır mı?
İkinizden... Hadi hazır ver. Çünkü ikinizden birisi eğlenecek arkadaşlar.
Yo, bu da bu dördüncü turu oynayacağız. Diğer turu Yiğit Mert,
Diğer turda eğleniyor.
Tamam.
Yiğit Mert kazanırsa bu turu.
Oo, biz birimiz Ahmet Faruk hemen puan al. İkisi de gider. Beyin bedava.
Benim veda. Du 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 du.
Allah be.
Hayır hayır. Bum.
Ben şu an dört yüklü oldum.
Oo.
Bum.
Yiğit Mert'i gördüm.
Ben dört yüklü oldum.
Kanka arkadaşlar.
Ben beş yüklü oldum.
Oha Yiğit Mert. Yiğit Mert saldırmayacağım ya.
Abi ya. Ahmet Faruk'u eliyordum az kalsın.
Kaç?
Gördünüz an.
Ya çekil, kutu kıracağım ben.
Ben benim lan bunlar.
Oh. Ahmet Faruk bana kutu bırakmış beleş.
Oo.
Yalan bu.
Ya hayır ya, vurma lütfen.
Kanki benim skinime...
Vurma. Vurma lütfen, vurma.
Orada birisi var karşımda. Aha, o kimmiş?
Yiğit Mert'in ultisi boşa gitti.
Oha.
Oha beşlik mi lan bu? Ay.
Sultan.
Ha, kaç yükünüz var?
Ahmet Faruk sen misin o?
Kaç yükünüz var?
Ozan.
Allah ki.
Ozan bana ver bak.
Oo, Sultan gel lan buna.
Ozan şerefsiz.
Tamam takım gel gel. Gel takım.
Yok takım Bağırmayın, bağırmayın ya.
Takım yok.
Bana patlıyor.
Bum.
Yiğit Mert, ay artık kimse.
Kaçtım. Kaçtım arkadaşlar. Son dakika.
İşte geliyor özel harekat.
Hayır.
Biriniz gelsin de Ayaz'ı sıkıştırak. <laughs>
Hop. Hadi be.
Allah'ım çok iyi oynuyorsun ağamla. Bu ne oynamak ya?
Tamam ya, ben garanti tur atladım da sıkıntı yok.
Fero.
Hmm.
Fero gel İlk Mert'e.
Hop, tim olmak yasak.
Tim olmuyoruz zaten. İlk Mert'i sıkıştıran diyorum.
Ama bu ne?
Niye Yiğit Mert'i sıkıştırıyorsunuz?
Herkes beni dalıyor. Bana ne ya?
Çünkü ikinci en çok güçlü.
Ozan'a da lan.
Ozan'ı da al.
Ozan'ı al alsanız oğlum.
Allah senin bin belanı.
Ozan'ın iki bin canı var şu an. Vur. O, Ferhat vur. Gitti. Ferhat garanti kazanacak.
Ferhat'ın kazanmaması lazım. Ahmet Faruk. İkisi de eğlenir.
Aha ya.
Ne yüz yükleyeyim, beni nasıl alacak, sıfır yüklü.
Sıfır yüklü mü? Bir yüklüyüm.
Hmm. Hadi.
Bir şey diyorum. Bu son tur Yiğit Mert elenebilirsin.
Evet.
Ha bu arada.
Allah için roset
Bu arada kötü haber şu. Bir puan olan kim?
Biz.
Eğer Yiğit Mert bu maçı kazanırsa eleme potasında beş kişi olacağız. Arkadaşlar söylüyorum.
Yiğit Mert'e kazandırmıyoruz.
Kişi kim?
Bağırma bağırma. Bak ben sesim ya.
Rico.
Ya Rico'na tüküreyim.
Ama hep beni. Yo çok iyi çok iyi çok iyi. Ama bana hep dalmayın.
Hangisinin daha güzeldi? Mekanik kaçış mı?
Aynen.
Mekanik kaçış daha iyi oğlum.
Aynen.
Kaçıyorsun hemen. Dur bakayım.
Oynayacağın azaldığında bir kaçıyor öf.
Bir dakika.
Bir kaçıyor öp diyorsan yani aşık olmuş Rico'ya.
Ben şunu bir bakayım.
Rico'ya aşık olmuş arkadaşlar.
Rico'ya Piper aşık olmadı değil mi?
Hadi.
İkisi de sevgili.
Ya.
Aa, sen aldatıyor. Rico aldatıyor, Ferhat da sevgili.
<laughs> Abi.
Şu Yiğit Mert'i öldür Allah için kıza beni.
Abi.
Hadi Yiğit Mert'e dalalım.
Hayır ya.
Abi.
Bana ne?
Şaka.
Bana ne?
Karşımda kim var abi?
Ben ortadayım, ortayı
Nı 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 nı.
Fero
sömüreyim de ben.
O ortaya sömürüyor.
seni gördüm.
Gel gel Ahmet Faruk. Tim olalım.
Gelin lan, ben gördüm.
Tim olak.
Hayır tim yok.
Tamam.
Haksızlık olur öyle.
Ferhat'ın canına bakın be.
Ben sana dedim of diye.
Ya İtmer.
Kim kimi vurdu? Ozan gitti.
Arkadaşlar İtmert'i öldürün.
Ozan gitti.
Abi Yiğit Mert altı yüklü.
Oha nasıl öldürek lan bunu?
İtmert'e dalın.
Abi adam bana iki bin iki bin vuruyor. Aa canım azaldı ve ben koşar.
Anasını. Yiğit Mert çok iyi oynuyor arkadaşlar.
<laughs>
Ölümüne oynuyor. Ölümüne oynuyor mal.
Tamam.
Bence tim olarak İtmert'e vurun.
Arkadaşlar beni izlesenize.
Kazandım. Hadi aldım.
Adamsın.
Ferhat ne bağırıyorsun? Ferhat'ı eleyelim ya.
Tamam ben çıkıyorum.
Bağırdı bana ne? Ferhat eleyelim.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Çıkıyorum.
Döveceğim seni var ya. Seni bir döveceğim, bir döveceğim.
Arkadaşlar neredesiniz?
Sonra neden dövüyorsun Ozan?
Neredesiniz?
Al bunun yüzünden.
Kanka şu an var ya, Ozan beni yakalayabilir. Yakaladı. Allah'ım.
Ozan mı?
Ozan diyorum işte. Oo, üçe altılık. Çok çekişmeli. Kanka o.
Hem de fena çekişmeli.
<laughs> Dur bakayım.
Kim geliyor?
Hayır sokma sokma. Hiç bile değmedi.
Ultiye basın.
Canıma bakın. Canıma bakın. Canıma easy.
Bağırma, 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 bağırma. Aga be, Yiğit Mert elendi be.
Ana.
Maga be.
Ama hep beni de alıyor.
Hadi son bir tur daha yapalım. Ama bu çok zorlu olacak. Herkes Jesse alacak.
Ne be?
Jesine tüküreyim be.
Arkadaşlar nerede alırsınız?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bizim
Tamir şok atışı.
O çok iyi kanka.
Ama
Bolluk ve kıtlık en zor şey.
Yaylı.
kardeşim her zaman Buji daha iyi. Taramalısı kötü. Haberiniz olsun.
Hayır. Taramalısı çok iyi. Aksesuarı bastın oğlum sen adamı öldürüyor bitti.
Penny'nin olsaydı bu aksesuar daha iyiydi.
Ve bir de o beni de olsaydı bitti.
hazır.
Hadi verin.
Ben verdim.
Sultan Faruk'u bekliyor.
Evet. Son tur. Yiğit Mert için.
Seçtim oğlum.
Ya.
Oo ben bu arada geçtim, haberiniz olsun. Siz dördünüzden birisi eğlenecek.
Ver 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 gel buraya.
Ben de geçtim.
Bir şey diyeceğim. Eğer e, Yiğit Mert kazanırsa siz tur atlayamıyorsunuz, ben atlayabiliyorum. Çünkü ben iki kere kazandım.
Ferhat vurma Allah'ım ya.
Şimdi herkes diyecek ki Ayaz'ı öldürün.
Aa!
Ayaz öldü.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bunu demeseydin yapmazdım.
Ay!
Uy, aldım.
Oo, Ferhat'ın ölüşünü gördüm.
<laughs> Ozan Ozan şerefsiz.
Aa, oyun takıldı.
Ben öldürecektim lan onu. Niye kuzenimi öldürdün?
Kuzenim miydi kız? Oha. Hayır.
Hadi geçmiş olsun.
Yiğit Mert'in canı iki bin.
Allah senin gibi aksesuarın talebesine tüküreyim ya.
<laughs>
Ben senin gibi ta aksesuara tüküreyim. İlk Mert'i öldürün arkadaşlar.
Abi öleceğim öleceğim Yiğit Mert'ten öleceğim.
İlk Mert'i öldürün yani.
Oğlum öleceğim diyorum Yiğit Mert'ten.
Hayır.
Uuu, hayır. Değme bak Taret. Sağ ol.
Bakalım Ahmet var aşağıdan kim var?
Hayır öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim değdirme öleceğim.
Kanka değdirdim.
Hayır ya.
Oo, sektirmeyi gördün mü? Bu arada ben de iki ikiyim.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Yiğit Mert eğleniyorsun kanka.
Üzülme la, üzülme la. Diğer turnuvaya gelirsin. Turnuvaya.
Kara Kartal Mert görüşürüz.
Aga be.
Marka.
Bak. Botu kapat, kapat.
Kanka sizde başka birisi varsa çağırmak ister misiniz?
Botu kapat.
He?
Dur bekle.
İsteyen varsa çağırsın.
Yo, ben de baş sıfır arkadaş.
Yok.
Botu kapat, botu.
Tamam. Dört kişi kaldık.
Botu kapat.
Ba- başlıyoruz.
Adada dört kişi kaldı.
Karakter kaldı.
Çifte bela.
Zaten ikiydi.
Karakter.
Çifte bela.
sekiz bit.
Ya hayır.
Max'i olan var mı? Parmak kaldırsın.
Benim var.
Tamam, Max kapışması.
Benim de var.
Tamam, Ferhat'a iyi ki kardeşim Max çıkarmış.
Arkadaşlar e, kötü haber şu. Ahmet Faruk'la Ayaz'ın iki puanı var. Diğerlerinin bir. O yüzden sıkıntı sizin.
Ya ama ya.
Aa, hayır. Yürümekle şey seçecektim. Koşucu bende de olacak.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Bende de olacak.
Ya onu seçmedim.
Ozan gelme.
Ben seçtim onu ya. Aga.
Ben ben seçtim.
Yo seçmişim seçmişim seçmişim.
Maga o kim? İyi iyi.
Doluyor.
İyi iyi. Kanka üzülüyorum bak.
Arama da kanka.
Elma.
Ya.
Ayaz gelme döverim.
Şerefsiz Ozan. Sen de gelme, sen de gelme.
Şerefsiz ya. Ben geliyor muyum sana?
Para gitti gitti.
Geliyor.
<laughs>
Para gitti.
Beni kim izliyor?
Ahmet Faruk seni tutuyor.
Belki bizi de izliyor kanka.
Başarısız.
Seni tutuyorum ben.
Şerefsiz Ahmet.
Ahmet Faruk yalnız ben sadece seni istiyorum.
Du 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 du. Aldım, aldım.
Hayır ya. Maga be.
Aldım.
O zaman öldürün beni. Ben size her şeyi veririm.
Şu an abi çok kızdım var ya.
Hesabını verecek misin?
Gerçek.
Ozan'ı öldür direkt.
Ozan kaç yük? Ozan'a bak.
Öldür direkt.
Oo, Ozan çüş.
on lira vereceğim. on.
Camış. Bay bay.
Hatta kırk lira.
Ne oldu? Oh, oh, oh Ferhat eğlenecek
Ozan.
Ozan da ilk.
oh.
Ferhat elenmedi.
Aa, Ferhat so, bu oyunda
Bu oyunda eğlenecek kişi.
bir puanı mı var benim?
Fırtınalı çayır.
Sprout var mı? Mortis var.
Bende var.
Ben de zıpladım.
Mortis Mortis.
Nerede yok.
Şimdi söylüyorum hangi karakter? Dynamike.
Dynamite.
Halasını.
Bekle, Dynamite'ım nerede benim?
Ya Enzo oynayamayacağız. Dinamit bu arada.
Oğlum.
En iyisi dinamit, haberiniz olsun.
Yandık.
Ne? Ne?
Annen çağırıyor.
Ne oldu anne? Bana ne ya?
Bende fake var sadece.
Fırtınalı çayır yapalım mı? Bunu yaptım hadi. Çünkü o harita bok gibi. Herkes hazır versin.
Verdim ben.
Şey yap, yumurta kabuğu.
Hayır, hazır ver hadi.
Hadi Ferhat.
Yumurta kabuğu yok mu ya?
Abi.
Hazır ver.
Ferhat için son şans. Ferhat kanka birinci olmalı.
Keşke per çıksa.
Oo, tam da karşıma Ferhat çıktı. <laughs> Ferhat.
O benim de Ahmet Faruk.
Keşke per.
Ahmet Faruk.
Ha.
Alabilirsin üsttekileri. Hayvan oğlu hayvan.
Abi. Lan.
Ne oldu Ferhat? Bende artık fake var.
Ferhat git lan.
Yok eskiden.
Bana koy lan. Şu an Ferhat'ın canına bakınca kaç biliyor musunuz? iki yüz yirmi dört.
Bakayım. Oha.
Oha. Kim o?
Ben ben.
Ferhat gitti. Oo çok iyi lan.
Yarın yarın yapayım. Yarın yarın. Evet. Daha yeni yapalım. Her gün yapalım mı?
Evet arkadaşlar kusura bakmayın Ferhat elendi.
E, tekrar yapalım, daha ezan okumasına var.
Garanti.
O birinci olduk. Yes.
Tekrar yapar mıyız? Benim kanalda yaparız bence.
Tamam arkadaşlar. Ben bu arada YouTube şeyimi unuttum konuşurken.
Butu zaten.
Arkadaşlar videoma abone olup like atmayı unutmayın.
Ama videonun sonunda söylemiyor muyuz?
Devam.
Bu arada Ahmet Harun bir tane ya da sıfır tane kaldı aksesuarı.
Yok.
Bir.
Bir tane kaldı.
Ana oradan beş yüklü.
Ah, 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 ah.
Hayır.
Buradan beş yüklü şu an. Ben tekrar var.
Kanka. Arkadaşlar şu an Ozan'ı sıkıştırdık.
Gel yapalım mı?
Ozan sıkıştı orada.
Ne diyorsun lan sen?
Dört.
Bana ne? Bu.
Otuz.
Kanka kaç kaç kaç.
Neredeyse öldü.
Ölecek.
Neredeyse öldü.
Ölecek de. Onun yok kanka.
Yarın turnuva var mı? Olsun be, Ozan'ı çeker.
Bugün tek bugün tekrar var.
Yarın.
Yok.
Keşke dondurmaya bassaymışım.
Bugün turnuva var.
Yarın.
Oy.
Oo bugün turnuva ya.
Oy oy oy.
Oy oy oy.
Oy.
<laughs>
Oy.
Abi beni aldı ya.
Oy.
Aa! Oy oy.
Oy. Oh my god.
Ayala Pro, Ayala Pro. Ne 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 ne.
O, o kuralımda değil ya.
Ferhat elendi.
Boşluğuna geldi.
Ayaz.
Ferhat elendi. Üç kişiyiz.
Ayaz.
He?
E şey, yarın sen evden yap, biz de kapının yanında.
Artık Mortis'e başlayabiliriz. Hadi artık Mortis.
Tamam hadi öyle olsun.
Hayır oğlum.
Şimdi artık üç kişi kaldık. Mortis versus başlasın.
Aha.
Aha.
Botu kapat botu.
Kapalı.
Kapattım kanka. Kanka bu çok zor ama.
Kamp Küreği çok güzel ya.
Ahmet Fatih sadece sende neler yok?
Kamp Küreği çok güzel.
Bende sadece efsanevi, bir de cini, bir de hmm, sörf.
Çifte bela yapıyoruz.
Kanka sana istersen Crow'u atayım.
Hadi hazır verin arkadaşlar.
Kanka Crow senindir.
Ne?
Crow'u sana atayım mı? Ha doğru, ben hazırlayayım. Crow'u sana at. Crow'u sana atayım. Senin hesaba gelsin.
Ha.
Kanki yanıma kim doğru? Bu arada ben üçüm. Haberiniz olsun. Siz ikiniz birlikte.
Ben ikiyim. Ayaz'a da bak. O üç.
Şu an bende şey var.
Selman Yılan aldı.
Ah, Allah için bunların dibine bir bardak su bırakmıyor.
Herkes
Yani benimkine var ya, keseceksin. Ya bu, bunlar da insan can gibi. Bunlar da can taşıyor. Yemeğe gelince yiyorsunuz ya şunun dibine ne olur ya şuna hortum uzatsan da şunun dibine az su bıraksanız ne olur ya.
Hop. Ben bu arada dörtlüyüm.
Ya sevap kazanırsınız.
Bana ne, bana ne.
Ben de
Arkadaşlar.
Günah ya.
Ee, bu arada Ferhat, Yiğit Mert izleyin bizi.
Mehmet gelecek. Yemek
İzlemezseniz yarınki turnuvaya gelemezsiniz.
Oğlum bu tur bu turnuvadan sonra bir tane daha yapalım.
Kanka ben gideceğim eve.
Ezanda gitmeyeceğim mi?
Bu yakmayacak mı abi?
He?
Yakmayacak mı?
Ne kadar?
Yakmaz mı gübre?
Yapmaz mı?
Pislik kaçtı.
Gübre yapmaz şimdi e, onu bir yağmur yağdıktan sonra bellediği zaman
Bana peri var olsun.
O zaman zoru var.
karıştığı zaman toprağa
Çelik yelek var.
Gelirim bak, alma.
Mehmet abla ne yapıyor?
iyi oluyor yaramaz bir
Al hadi al. Kıyamadım. Abi.
Selam söyle.
Tamam al. Bunun zoru var. Çelik yelek var. Kafama tatil. Yazın sakin. Bin. Abi.
Oldu beni Ozan var ya. Aa gitti. Ozan gitti. Ozan gitti.
Neyse benim kardeşime ben üç puan verdim.
Ozan'ın son turu. Ozan eğer giderse cici.
Ahmet Faruk. Ahmet Faruk. Ayaz'ı eleyelim lütfen.
Şimdi evet.
Sen beni yenersin.
Bibi.
Vaktim yok.
Bibi.
Bibi mi? Oo,
Beni hassas yerimden vurdun Bibi.
Bekle bir dakika. Ben de
Bibi sana bir hak daha veriyorum. Bu senin son hakkın.
Bağırma yok, bağırma yok.
Hangi yıldız gücü daha iyi?
Sağdaki.
koşma.
Bence sağdaki, ben sağdakini kullanacağım. Hadi gel. Arkadaşlar son turumdayız. Bu arada Yiğit Mert çıkar mısın ondan?
Ne?
Biz ses geliyor.
Evet, sesini kıs ya da.
Dikkatimizi dağıtıyor.
Maçımızı izle, maçımızı.
Ben hızlanmayı aldım. Vallahi kaçacağım. Ahmet Faruk kalkanı aldım.
Kalkan iyi çünkü.
Oh dakikadan ikilik. Sultan Faruk'u gördüm.
Oo, bu da mı lan?
Gelmeyin ya. Gelmeyin.
Bana zor var. Çelik yelek al. Kafama tatil. Yazım sakin. Biliyorum. Aa. Tamam Ozan gitti. Ozan garanti.
Ben ikinciyim.
Kanka ben ikinciyim.
Ben ikinciyim.
Ozan yalan söylüyor.
Ya ikinci çıktı.
Kanka yalan. Ee? Yine yeniliyorsun ki.
Yine eğlenecek ki.
Birinci olman gerekiyor.
Lütfen.
Arkadaşlar Ozan
Bir tur daha. Bir tur daha.
O zaman
Hayır sen Mert'e iki tur verdin.
attı.
ama ona biz oynadık sürekli.
Mor Cennet.
Bana ne? Bana ne?
Mor Cennet'teyiz. Evet.
Döverim. Döverim bak. Tam vurmayacağım. Vurmayacağım.
Herkes bizi izlesin Mor Cennet'te.
Vurmayacağım.
Ne karakteri?
Vurmayacağım.
Ne karakteri?
Hmm.
Piper.
Vurmayacağım.
Hadi seç. Beni karşı takıma al.
Vurmayacağım diyor. Tamam ben seni arkadaşlıktan sileceğim.
Karşı takıma al beni. Beni mi?
Beni beni. Silsin.
İkinizi de.
Abi niye ya? Ha?
Ya sıkıntı değil oğlum.
Çağır çağır çağır. Yanımıza dursun.
Yanımızda ama otomatik şey ona giderse ne yapacağız?
Rosa'yım. Rosa.
Ama biz güdümlü mermi kullanacağız.
Evet arkadaşlar, final maçı hazır ver.
Tamam işte.
Sen de bizi izle. Arkadaşlar final maçı Ahmet ve ben. Arkadaşlar bu finalde bakalım inşallah alırız.
Bir şey diyeceğim. Dört kişiyiz değil mi?
İzlesin.
İkiye iki versus yapalım mı Mor Cennet?
Evet evet.
Evet, evet.
Hayır.
Anne, ben Ahmet Faruk'ta olmak
Nine.
Güdümlüsü var şu an Ahmet Faruk'un.
istiyorum.
Çok iyi.
Abi şu an.
Ben Ahmet Faruk'ta olmak
Abi ya.
Ucu ucuna kaçırdılar. İkisi de.
Sonra öldüm.
Ahmet Faruk'un bir vurdu ve gol.
Dur. Oğlum ben nasıl öldüm ya?
Let's go.
Ha bu arada.
Hmm.
Üç tur.
Aksesuarı bitti.
Hayır, üç tur değil. Bir tur.
Kanka bir tur mu? Hayır.
Bir tur. Bir üç tur diye bir şey demedin.
Kanka final üç tur.
Bir tur ya, bir tur ya.
Tamam hadi.
Başlarım ben sana.
Lan hayır ben seni. Hayır.
Nerede ki?
Öldürme.
Yanlış yere sıkma.
Ahmet Faruk sana tam vuracakken ulti bas.
Abi.
Ben de istiyorum.
Helal. Helal baba.
Taktik verdim ha ha.
O taktiği.
Kandırdım. Tatlı yarim, başlı yarim,
Lan.
Size var.
Bağır, bağırma.
göklerde oldu. Tamam pardon.
Okul yok.
Elem.
Size namussuzlar sizi.
Elem. Elem.
Tamam tamam.
Bunu eleyin ya. Siz çıkalım elensin.
Oldu bak Lazan hemen birincilik istiyor.
Hayır Ahmet Faruk kazansın.
Tak. Vuramadım dur.
Kanka bak diğer çalıda, diğer diğer yere.
Arkadaşlar. Kanka biz savaşıyoruz zaten. <laughs> Sen orayı görene kadar. Abi şeyim sıfırlanmış.
Yok.
<laughs> Abi. <laughs>
Bu arada Ahmet Faruk seni öldürürse, sen de onu bir kere öldürürsen yine Ahmet Faruk önde olacak yani, haberin olsun.
Abi ya.
Topuk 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 topuk.
Ben şimdi onu tekrar öldürsem ölecek mi o?
Evet. Evet.
Yenileceğiz mi?
Evet. Hayır hayır.
Şimdi.
Beraber oluyor.
Kimler kaldı? İlk, ilk.
Ve şampiyonumuz Ahmet Faruk oluyor.
Video bitti mi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Timsah Reis'e abone olun.
Ve bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
Video.